Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bildiğiniz gibi İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay'dan gelen en son haberleri anında sizlerle paylaşıyoruz. Birce Akalay'ın yepyeni, İbrahim Çelikkol'un yepyeni karelerini sizler için hazırladık. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.